Merhaba arkadaşlar, Oyun Oyna kanalına hoş geldiniz. Ben şimdi sizlerle yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet, bugün bir mobil oyunla karşınızdayız. Evet, şimdi evet, tırımızla yolculuğa çıkıyoruz. Biz buradayız. Paris'e gidiyoruz. Oradan geri döneceğiz. 4500 lira falan alacağız işte. 9000 alacağız. Evet. Şimdi böyle işte. Bu köşede haritamız var. Evet. Şimdi arabayı sollayacağım. Map yükleniyor. O geldi şimdi. Evet. Çarptık işte, kaza yaptık. Evet. Şuradan bir sağa çekeyim. Evet arkadaşlar, arkadan arada bazen vuruyorlar. Ha, böyle aynadan gördüğünüz gibi. Evet, şimdi de şöyle bir dönüş yapalım. Evet. Sağa çekeyim. Oyunu bir anlatayım arkadaşlar. Evet. Burada şey var. R'ye basınca geri geliyor. D'ye basınca ileri gidiyor zaten. Burada can ibresi, bu da benzin ibresi arkadaşlar. Evet. Şimdi çıkalım yola. Araba geliyor. Aynadan baktım ve vurdu bana. Aa, gene mi ya? Evet. Şu arabayı da önde giden. Evet.
60'tan yukarı çıkmıyor araç. Yani baktığıma göre şimdi. Neredeyiz şimdi? Şimdi biz Paris'ten çıkmışız. Viyana'ya gidiyormuşuz. Buradayız biz arkadaşlar. Şu gördüğünüz şey yeşil nokta. Yeşil kamyon biziz. Bu mavi yerde gideceğimiz yer. Oraya götürüyoruz. Evet. Oraya gidiyoruz şimdi. Yavaş yavaş yolculuğa devam edelim. Oyun güzel bir oyun. Benzin şey var. Şuralar şey sinyal. O düdük. Zaten geldiğinden de anlamışsınızdır. Bunlar şey biraz farlar biraz bozuk. Biraz değil, full bozuk. Arada bir düzeliyor. Onda çok güzel oluyor. Şöyle şu adama yol verelim. Şöyle gidelim. Adamlara yol veremezseniz çarpıyor arkadan. Çok kötü oluyor. Evet. Şimdi şöyle devam edelim. Evet şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi ben biraz yaklaştığımda videoyu yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar. Yüze çıkmıştı. Kaza yaptık arkadaşlar. İbre yüze gelmişti. Basmıştı bize. Kaza yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi yüze gelmek üzere. Hatta yüzün üstünde. Ben 60'a kadar çıkıyor sanıyordum. Ama yüze çıktı şimdi. Biraz yavaşlayacağım şimdi. Evet arkadaşlar. Şu an 120'ye geldi. 120'ye basacağız. 120'ye gelmedik arkadaşlar. Evet. Şurada gördüğünüz gibi alttaki ibre, bakın alttaki ibre, o ibreden gördüğünüz gibi şimdi bir benzin almaya girelim arkadaşlar. Evet, şurada bir yavaşlayalım. Arkadaşlar yavaşlamayı da hiç sevmiyorum ama benzin almamız lazım. Bu.
Evet arkadaşlar. Bir an video bitti sandım, korktum. Evet arkadaşlar. Ben hızlanınca videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar. Şimdi gene hızlandık, gene çarptık arkadaşlar. Videoyu başlatınca böyle oluyor. Dengeyi toplayamıyorum. Evet şimdi şöyle. Evet, canımız da azalıyor. Evet, böyle yavaş yavaş dönelim. Evet arkadaşlar. Şimdi evet. Evet. Evet şöyle bir adam taklaya geldi. Adamın arkasına bakın arkadaşlar. Şöyle bir yana çevireyim şöyle. Ben gidelim. Evet, ibreye bakıyorsunuz bu arabası. Oyun portalda tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel konuda ne oluyor arkadaşlar? Buna ne oluyorsa. Evet bizi bir geleceğiz şimdi. Basıyoruz zirveye, kaç zirveye bilmiyorum. Yollar uzun arkadaşlar. Evet.
Düzelmiş mi? Aa, farlar düzelmiş arkadaşlar. Arada bir düzeliyor, arada bir de bozuluyor. Bakın arkadaşlar şimdiki hali. Arka yolda da açarız. Yavaş yavaş olur arkadaşlar. Bir haritaya bakalım isterseniz de yavaşlayınca bakarız. Hiç hızımı kaybetmek istemiyorum. Evet. CC ne oluyor acaba arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Neyse arkadaşlar. Hızımızı kesiyor herhalde. Benzin almaya gerek var mı? Var. Neyse arkadaşlar. Benzin yeri daha değilmiş. Evet arkadaşlar. 10. dakikadayız. Evet. Şimdi ben bir şöyle bir geçiş yapalım. Şöyle. Şöyle biraz yana kayalım. Şöyle toplayalım. Az bir şey daha kaymayalım. Evet şöyle. Az bir şey şöyle kayalım. Evet. Şimdi şöyle loading map yüklensin arkadaşlar. Yukarıdan başarı geliyor. Evet. Şimdi evet yavaşladık. Map açayım bir. Daha buradayız arkadaşlar. Biraz daha yolumuz var. Şuraya kadar. Viyana'ya kadar. Viyana'dan geri Paris'e geliriz herhalde. 4-5 bölüm çekerim arkadaşlar. 4-5 bölüm çekerim.
Evet şöyle. Arkadaşlar yine çarptılar. Evet. Arkadaki arabayı görüyorum. Geri geri gelelim de bir şey geçmez. Geçsin adamlar. Mobil Minecraft'ta gelebilir arkadaşlar. Evet, topladık şimdi. Evet. Evet arkadaşlar. Bir yana kayalım. Şöyle. Şu adamı sollayalım. Şöyle yapalım. Mesela şöyle. Evet. Hızlandık arkadaşlar. Hızlandık deyince hızımız düşüyor. Boş bir yer bulursam şu taraftaki yola geçeceğim. Şu aradan geçebilir miyim acaba? Bilmiyorum, şuradan geçerim herhalde şöyle. Bakalım şöyle. Evet, buradan daha rahat giderim gibi. Tabii şu adam önüme kırmazsa. Evet, kırmadı, düzgünce geçti. Şuradan çıkalım. Aa, benzin yeriymiş. Ben de başka bir yol sandım. Neyse. Öbür benzinciden alırız. Şuradan girerdim aslında ama boş verin. Evet arkadaşlar. Böyle.
Evet, loading map deyince biraz bu bug oluyor. Evet. Evet, şöyle yine kaza yapmayacağım arkadaşlar bu sefer. Topladım. Arkadaşlar burada hareket etmiyormuş gibi ama biz aslında hareket ediyoruz. Bazen böyle olabiliyor. Geliriz ya, 10 dakikaya geliriz. Biliyorum. Evet, şöyle dönelim.
120'yi görmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Koyalım. Şöyle. 19. dakikadayız. Evet. Ne oluyor arkadaşlar? Bilmiyorum, anlayamadım. Neyse hadi gidelim bakalım biz böyle. Loading map. Kendim yükleniyor map. Şöyle hemen koyalım. Evet, bir dakika arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bakın Viyana'ya çok yakınlaştık. Gördünüz mü arkadaşlar? Bazen bu oluyor, şurada gösteriyor. Bazen bu oluyor. Bu arkadaşlar şu yeşil biziz, Viyana'ya gidiyorduk. Evet, çok yaklaştık. Bir dakika, 2 dakikadan gideriz. Sonra oradan da bir yerlere gideceğiz artık. Nereye gönderirse bizi. Nereden geliyoruz? Paris'ten geldik. Viyana'ya gidiyoruz. Evet. Dakika 20. Evet, geldik. 2 dakika içinde, 1 dakika içinde gideriz. Burada kırmızı ışık yanıyordur. Kesin yanıyordur. Bakın arkadaşlar, kırmızı ışık. Evet arkadaşlar.